Kendi çapımızda kedileri besliyoruz ama belediye de sağ olsun geliyor, mama ve su yardımında bulunuyor. O yüzden memnunuz bu hizmetten.
Mersin Erdemli'de belediye bünyesinde faaliyet gösteren Limon Çiçeği ekipleri düzenli aralıklarla su ve mama bıraktığı sokak hayvanlarıyla yakından ilgileniyor. Vatandaşların da katılım gösterebildiği faaliyetlere Erdemli Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü üzerinden başvuru yapılabiliyor. Ev hanımından esnafına kadar birçok vatandaşsa yapılan çalışmaları destekliyor. Kapı önlerine bir kap su konulmasına dikkat çeken bir esnaf, Limon Çiçeği ekiplerinin bu çalışmasını yakından takip ettiklerini belirterek ilgi ve alakalarından dolayı da kendilerine teşekkür etti.
Biz buralarda görüyoruz birçok sokak hayvanlarımız sokakta aç susuz kalıyorlar. Bunlara karşı limon çiçeği ekiplerimiz daha duyarlı oldukları için bize hayvanseverler olarak katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve sadece bunu limon çiçeği ekiplerimiz değil, esnaflarımız, halkımız olarak sokak hayvanlarına daha faydalı, daha iyi işler yapmaya çalışmalıyız. Sokaktaki köşe başlarına yemek olsun, su olsun, sokak hayvanlarımızın ihtiyaçlarını gidermesi için gayet güzel çalışmaları var limon çiçeği ekiplerimizin.
Yapılan çalışmanın devamlılığına dikkat çeken vatandaşlar da sokak hayvanlarına verilen destekten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Suyu, mamayı limon çiçeği veriyor bizlere. Biz de kedilere, yavrulara ve köpeklere veriyoruz. Burada bakıyoruz böyle. Hiç aç hayvan, susuz hayvan yok. Hepsine bakıyoruz.
Çalışmalara katılmak isteyen vatandaşlar Erdemli Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü'ne başvurabiliyor.